Bu kare 1965 yılına ait. Yer Erzurum. Fethullah Gülen orada. Henüz 25 yaşında ve sıradan bir vaiz. Fotoğrafın öyküsü ilginç. 50'ler ve 60'lar dünyanın temelden değiştiği yıllardı. Kore Savaşı henüz sona ermiş ve dünya ama özellikle de Amerika, komünizm denilen akımı düşman ilan etmeye yeni başlamıştı. Amerikan gizli servisi CIA desteğiyle işte o yıllarda Türkiye'de dahil pek çok ülkede ardı ardına dernekler kurulmaya başlandı. Derneklerin ortak adı Komünizmle Mücadele Derneği'ydi. Türkiye'de faaliyete geçen Komünizmle Mücadele Derneklerinden ilki 7 Aralık 1956 günü İstanbul'da faaliyete geçti. Sonra dernekler hızla büyüdü. Ankara'da, İzmir'de, Adana'da yeni yeni dernekler kurulmaya başlandı. İşte Fethullah Gülen tam o yıllarda ortaya çıktı. CIA destekli Komünizmle Mücadele Derneklerinden birinin Erzurum şubesinin başında o vardı. Bu kare de işte o yıllarda kaydedildi. Gülen o dönem sadece bir vaizdi. Resmi görevi yoktu. Ama sonra aniden yükselmeye başladı. Neye hizmet etmesi gerektiğine kararını vermişti.
İşte bu ehli dünya ahmaklar da bizi anlamadıklarından dolayı Türkiye'de iktidara talip falan. Ya deli mi bu adamlar? Öyle küçük şeylerle uğraşacağım diyor. Sen iktidar dediğin şey nedir? Ben 20 yaşında onu devireceğimi, yerine başkasını kuracağımı planlamış insanım. İktidar dediğin şey ne senin? Tenezzül, benim inmem lazım. Sen iktidar dediğin şey nedir? Ben 20 yaşında onu devireceğimi, yerine başkasını kuracağımı planlamış insanım. Sen iktidar dediğin şey nedir? Ben 20 yaşında onu devireceğimi, yerine başkasını kuracağımı planlamış insanım. İktidar dediğin şey ne senin? Tenezzül, benim inmem lazım. Bir merdiven.
Bakalım. Mektubu Fethullah Gülen Kırklareli vaizi sıfatıyla imzalamış. Günlerden 6 Mayıs 1965. Mektubun yazıldığı kişi ise Gülen'in deyimiyle muhterem Gülen o yıl soykırımı yad etmeden geçemeyeceğim diyor. Gülen'in mektubunda ilginç başka bir ayrıntı daha var. Kendini İslam alimi olarak gören ve gösteren Vaiz Gülen, mektubunun son cümlesinde Müslümanlara hakaret ediyor. Mektupta, Büyük Peygamberimiz Hazreti İsa aleyhisselamın çocuklarının Müslüman geçinen cahil insanlar tarafından katledilmesini esefle Mektubu Fethullah Gülen Kırklareli vaizi sıfatıyla imzalamış. Günlerden 6 Mayıs 1965. Mektubun yazıldığı kişi ise Gülen'in deyimiyle aziz ve muhterem Patrick Şinork Kalutsyan. Gülen'in mektubunda ilginç ibareler dikkat çekiyor. Erzurum'daki CIA destekli komünizmle geçemeyeceğim diyor. Gülen'in mektubunda ilginç başka bir ayrıntı daha var. Kendini İslam alimi olarak gören ve gösteren Vaiz Gülen, mektubunun son cümlesinde Müslümanlara hakaret ediyor. Mektupta, Büyük Peygamberimiz Hazreti İsa aleyhisselamın çocuklarının Müslüman geçinen cahil insanlar tarafından katledilmesini esefle kınıyorum diyor. Gülen'i daha yakından tanımak için bir parantezdi bu mektup. Kaldığımız yerden, yani Komünizmle Mücadele Derneği yıllarından devam edelim. Fethullah Gülen, Amerikan Gizli Servisi CIA desteğiyle kurulan Komünizmle Mücadele Derneği'nin Erzurum şubesini açtıktan sonra hızla yükselmeye başladı. O dernek ise adını tarihe Kanlı Pazar diye yazdıran 16 Şubat 1969 tarihli katliamla yazdırdı. Ki o katliam 12 Mart 1971 muhtırasına giden yolu açan katliamlardan ilki ve en önemlisi olacaktı. Fethullah Gülen'in kuruluşundan itibaren aktif rol aldığı Komünizmle Mücadele Derneği'nden çıkan çok şaşırtıcı başka isimler de var.